Hoş geldiniz efendim.
Evaç'tan herkese merhabalar. Sizlere bugün büyüyebilen beşik tanıtmak istiyorum. Her anne ve babanın bebeğinin güvenli ve rahat bir şekilde uyuyabilmesini ister. Bunun için de dayanıklı ve konforlu bir beşiğe ihtiyacı vardır. Sizler de Cicila'nın üretmiş olduğu büyüyebilen beşiği gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. 60 santim en, 120 santim boy olmak üzere 6 yaşına kadar kullanılabilir.
Evaç'ta kal, sağlıklı kal diyoruz. Türkiye'nin en büyük online alışveriş sitesi.